Hızlı tren hattı altyapı çalışmaları Bulgaristan sınırına yaklaştı. Halkalı Kapıkule Demiryolu projesi kapsamında Edirne kent merkezinden de geçecek hızlı tren projesi, kültürel eserlerin silüetini bozmayacak şekilde planlandı. Türkiye'nin Avrupa ülkeleriyle yüksek standartlı demiryolu bağlantısını sağlayacak Halkalı Kapıkule Demiryolu projesi kapsamında yapımı süren Çerkezköy Kapıkule hattındaki çalışmalar tüm hızıyla sürüyor. Ülkemizin Asya ve Avrupa arasında taşımacılık alanında can damarı olacak Halkalı Kapıkule Demiryolu projesi hızla ilerliyor. Kıtaları, kültürleri, medeniyetleri birbirine kavuşturacak önemli bir projedir. Bu proje sadece Edirne'ye değil, bölgeye ve Türkiye'ye katma değer sağlayacak, ekonomik, sosyal, kültürel gelişmeyi de tetikleyecektir. Toplam uzunluğu iki yüz yirmi dokuz kilometre olacak demiryolu hattında saatte iki yüz kilometre hızla ulaşım sağlanabilecek. Demiryolu hem yük hem de yolcu taşımaya uygun olacaktır. Haziran iki bin on dokuzda yapımına başlanan Çerkezköy Kapıkule Demiryolu hattında yüzde kırk dört fiziki ilerleme sağlandı. Hızlı tren projesi, saatte iki yüz kilometre hıza uygun, sinyalli ve elektrifikasyonlu yapılacak, hattın yüz elli üç kilometre uzunluğunda olacağını söyleyebiliriz. Proje kapsamında elli üç alt geçit, elli dokuz üst geçit, on altı demiryolu köprüsü, iki tünel, yüz doksan dört menfez ve üç viyadüğün yapım çalışmaları devam ediyor. Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ'ı hızlı tren ağına bağlayacak projeyle Halkalı Kapıkule arasında yük trenleri için seyahat süresinin sekiz saatten üç buçuk saate düşecek. Yolcu trenleri için ise üç buçuk saatten bir saat otuz beş dakikaya inecek. Yarı yarıya zamandan tasarruf edilmiş olacak. Avrupa'ya kesintisiz yolculuk yapabileceğiz. Berlin, Budapeşte, Paris seferleri başlarsa İstanbul'dan direkt gitmek mümkün olacak. Hızlı tren hattı çalışmalarının Bulgaristan sınırı olan Kapıkule sınır kapısına kadar gelmesi sevinç verici. Bölgede viyadük ve köprü çalışmalarımız tamamlandı. Yollar hazırlandı. Ürettiğimiz traversler de ilerleyen dönemde bölgede rayların döşenmesinde kullanılacak. Hızlı tren projesinin çevreci bir proje olduğunu hatırlatmakta fayda var. Yetkililer çalışmalarda çıkan toprağın mera alanlarının ıslahında kullanıldığını aktardı.
Bugüne kadar iki milyon metrekareye yakın mera alanının ıslah edildiği aktarıldı. Yetkililer bu konuda olumlu dönüşler aldıklarını, ıslah edilen mera alanlarında ot veriminin de arttığını dile getirdi. Projenin, hat güzergahı boyunca organik toprağın korunarak tekrar kullanılması, yaban hayatı için geçişler yapılması ve ses perdesi imalatı gibi tüm çevresel önlemlerin de dikkate alınarak tasarlandığını vurgulamakta fayda var. Akılda bir soru var. Edirne'den hızlı tren nasıl geçecek? Gelin bu soruyu cevaplayalım. Toplam uzunluğu iki yüz yirmi dokuz kilometre olan Halkalı Kapıkule Demiryolu hattı tamamlandığında Türkiye ve Trans Avrupa ağları yüksek standartta birbirine bağlanacak. Yapımı devam eden Halkalı Kapıkule Demiryolu projesi hızlı tren hattının kent merkezinden geçecek olan kısmına ilişkin proje Edirne Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu'nca onaylandı. Buna göre şehir merkezinden geçecek hat, anıt eser olarak tescilli Evliya Kasımpaşa Camii, Süleymaniye Camii, Eski Elektrik Fabrikası ve Darülhadis Camii'nin yanından geçecek. Onaylanan projede mevcut hat ve dolgu kısım tamamen kaldırılarak hızlı tren hattı yapılacak, yaklaşık yüksekliği kırk kırk beş metre olarak değişen viyadük yapısı üzerinden geçecek. Şehir içi viyadük tasarımında tarihi eserler, mevcut cadde ve sokak ulaşım hatları göz önünde bulunduruldu. Saatte iki yüz on iki yüz on beş kilometre olarak kabul edilen hız, şehir içinde saatte yüz kilometre olarak kabul edildi. Hattın şehir içinde viyadükte sağlanması şehir silüetine önemli bir katkı sağlayacağı, mevcut görünümün bozulmasının önüne geçileceği belirtildi. Ayrıca hattın yapımına başlanılmadan geçici olarak yeni bir hat yapılarak ulaşım kesintiye uğramadan geçici hattan devam edecek. Avrasya Stratejik Altyapı Projeleri Liderlik Forumu'nda finans ve fonlama alanında ödül aldı. iki bin on dokuz yılı İlham Veren Proje Ödülüne layık görülen proje kapsamındaki hat üzerinde Çerkezköy, Büyükkarıştıran, Lüleburgaz, Babaeski, Edirne ve Kapıkule'de hızlı tren istasyonları bulunacak. Bakan Karaismailoğlu, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak, AK Parti hükümetleri döneminde ülkedeki tüm ulaşım ve haberleşme yatırımlarını kat be kat artırdıklarını, artırmaya devam edeceklerinin altını çizdi. Demiryolu hat uzunluğumuzu on iki bin sekiz yüz kilometreye çıkardık. Son on sekiz yılda tüm ulaşım yatırım tutarının dokuz yüz on virgül üç milyar lirayı aştığını ifade eden Karaismailoğlu, ülkemizde bölünmüş yol uzunluğumuzu altı bin yüz kilometreden yirmi sekiz bin kilometreye çıkardık. Yarım asırdır ihmal edilen demiryollarımızda bin iki yüz on üç kilometre yüksek hızlı tren hattı yaptık. Konvansiyonel hatlarımızla birlikte demiryolu hat uzunluğumuzu on iki bin sekiz yüz kilometreye çıkardık. Havalimanlarımızı yirmi üçten elli altıya çıkararak havayolu halkın yolu ilkemize uygun yatırımlar yaptık.
iki bin üçte dünyada elli ülke ve altmış noktaya uçarken, bugün yüz yirmi yedi ülkedeki üç yüz yirmi dokuz noktaya uçuyoruz, ifadelerini kullandı. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yapılan yatırımlardan memnun musunuz? Daha yüksek hızda trenleri ülkemizde görmek ister misiniz? Yorumlarınızı bize yazın. İlham verici videolar hazırlamak için çıktığım bu macerada benimle birlikte olmak için kanalıma abone olabilirsin. Selam ve dua ile. Buldunuz. Elektrikli yerli otomobil fiyatı sizce ne kadar olmalı? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Yerli ve Milli Projeler kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Kaliteli ve ilham verici videolar hazırlamak için girdiğim bu macerada, benimle birlikte olmak için kanalıma abone olabilirsin.